Üç ay önce emekli oldum. Aile hekimiyim Samsun'da. Ee, yirmi yedi yıl doktorluk yaptım. Yücel Aydemir'le kendimizi şeye benzetiyoruz. Laurel Hardy'yi hatırlar mısınız? Laurel Hardy gibi bir ikili olduk. Ee, Yücel Bey'i beş altı yıldır tanıyorum yazdığı kitaptan dolayı. Ben de e, inceleme, araştırmalar yaparken sağlıkla ilgili bu kitaba rastladım. Ee, internetten yazıştık, telefondan görüştük ama daha üç beş ay önce fiziki olarak tanıştık, karşılaştık. Ve emekli olmadan önce beraber bir şeyler yapalım diyordu Yücel Bey. Ben e, devlet memuruyum, hani bu konularda biraz e, rahatsız edici, efendim devletin sağlık politikasını, bazı e, endüstriyel yapıları rahatsız edici konular. Dolayısıyla e, çok fazla göz önünde olmak istemedim ama emekli olunca başladık konuşmaya. Şimdi e, tıp fakültelerinde maalesef suyun insan sağlığında ve canlıların sağlığında ne kadar önemli olduğunu, tuz ve mineralin ne kadar önemli olduğunu öğretmiyorlar. Bunun niye böyle olduğunu e, Yücel Bey sosyolog size anlatır. yirmi sene benim yaptığım doktorluktan hiçbir şey anlamadım. Çünkü bize dediler ki hastayı gör, tahlil iste, teşhis koy. Ondan sonra da e, mevcut bulduğumuz ilaçlar var. Bunlar tek e, faydalı maddelerdir. Bundan alternatif hiçbir şey yoktur insan sağlığı için. Verin hastanın ilacını gitsin. İşte hepiniz biliyorsunuz kendinizden ve yakın çevrenizden hipertansiyon diye bir hastalık vardır. Ömür boyu ilaç kullanacaksınız. Kolesterol yüksekliği vardır. Ömür boyu ilaç kullanacaksınız. Ee, şeker hastalığı vardır. Ömür boyu ilaç kullanacaksınız. Efendim kanser oluyorsunuz. Kemoterapi olmadan e, iyileşemezsiniz. E, gibi. E, daha sonra dedim ki bu işte bir, bir yanlışlık var. Ne zaman? yirmi sene sonra. Hep böyle oluyor. Benim gibi şimdi bu yaşlardaki hekimler de hep arayış içindeler. Kimisi alternatif olarak işte hipnoz araştırmalarına giriyor, insanlara faydalı olmaya çalışıyor. İşte homeopati, bitkisel tedavilerle uğraşıyor vesaire. Ben de Yücel Aydemir'in kitabını okuduktan sonra dünyadaki tüm sağlıkla ilgili araştırmaların en temelinin bu su ve mineral olduğunu öğrendim, kavradım. Ben çünkü e, su ve mineralle ilgili ön bilgim olduğu için, fizyoloji bildiğim için e, bu kitabı okuduktan sonra bu, bu işin temeli, yani sağlıkla ilgilenen bir insanın e, hem bilim adamı olarak hem de e, insan olarak kendi sağlığıyla ilgilenen birisinin ilk okuması gereken kitap Yücel Bey'in Yaşamın Gizemi Su ve Tuz kitabı. Bu kitap e, kutsal kitaplar en üst safhada tutulur evlerde. Bana sorarsanız onun bir alttaki rafında bu kitabın bulunması lazım. Bu kitapların okunması lazım. Bu konferanslardan e, genel bir bilgi alırsınız fakat kafanızda binlerce soru oluşur. O binlerce sorunun cevabı bu kitapların içinde var.
Ee, ben size bu kitapları en kısa sürede okumanızı, tekrar tekrar okumanızı tavsiye ederim. Şimdi bu kitabı okuduktan sonra su ve mineralin ne olduğunu öğrendim. Bir, kaya tuzu, kalın tuz hepinizi biliyorsunuz. Gerçek tuzun o olduğunu, yasaklanan ve zararlı tuzun da beyaz tuz olduğunu öğrendim. Dolayısıyla ilk yaptığım şey evimden beyaz tuzu kaldırmak oldu. Çoluk çocuğumla beraber, yakın çevremle beraber kaya tuzu kullanmaya başladık. Kaya tuzunu eritip sole yapıp e, iç, içme suyuna katarak kullanmaya başladım. Kendi kendim kullanmaya başladım ve yakın çevremde. Ben kendi üzerimdeki şeyleri söyleyeyim size. Alkol bağımlılığım vardı, kayboldu. Kilo, çok şişman bir adamdım. Şu anki durumumu görüyorsunuz. elli üç yaşındayım. Ee, konsantrasyon bozukluğu, depresyon, hastalarla işte gereksiz yere tartışmalar yaşıyordum. Sonradan e, pamuk gibi bir adam oldum dediler bana. Böyle değişik bir şey, beyin düzeldi. Yani birçok faydasını gördükten sonra ben bunu e, acaba gelen insanlara nasıl ulaştırabilirim diye düşündüm, hastalara. E, şimdi bu tuzun kilosu, Himalaya tuzu Pakistan'dan geliyor. Pahalı. İnsanlara önerdim. Fakat e, pahalı olduğu için işte kimisi bakarız diyor, kimisi elli gram, yüz gram alabilir miyiz diyor. Böyle değişik şeyler, yani kullandırmak zor olacak baktım. Ve e, bu tuzu parayla ben satın alıp hayrıma vatandaşa dağıtma kararı aldım. üç sene boyunca küçük şişelerin içinde, damlalıklı şişelerde e, suyu hazırladım, koydum damlalıklı şişelere ve insanlara muayene ettim. Tedavi sonucu da e, genelde benim yaptığım şu: ilaç yazmamak mümkün ise ya da az ilaç yazmak, kronik bazı kullanılan ilaçlar var, onların bırakılmasını sağlamak ve beslenme önerileri yapıp ondan sonra da tuzlu su verdim insanlara. Olan şudur, e, yani beş altı ay, bir sene bir şey geçirdim, bir buhran geçirdim. Yani bütün kafamdaki bilgilerin hepsi değişti. Ben o bilgileri nasıl atacağım, yerine yenilerini nasıl koyacağım? O sıkıntılı dönemi atlattıktan sonra keşfettiğim olay şu: bütün hastalıkların oluş nedeni suyun ve şuradaki mineralin, yani kaya tuzunun içindeki seksen dört tane mineralin yeterli miktarda alınmamasıyla alakalı. Bütün hastalıklar ama bak en örneğini söyleyeyim size. Yücel Bey'e <clears throat> vaktini almayacağım çünkü onun anlattığı konu önemli, kanser. Ee, hipertansiyon hastalığı diye bir hastalık var. Hipertansiyon aslında bir belirtidir. Yani basınç, kan basıncımız durup dururken artıyor. Eskiden yetmiş seksen yaşındaki insanların damarları sertleşirdi yaşlılıktan. Onlar da tansiyon olurdu. İşte felç olurlardı. Yani öyle bilinirdi. Şimdi bakıyorsun otuz yaşındaki adam geliyor, bende hipertansiyon var diyor. Nasıl olur bu?
İşte o kitapta yazıyor. Gayet de açık. Sebebi su ve mineral eksikliği. Vücutta su ve mineral eksikliği olunca beyin damarları kasıyor, kandan su emmeye çalışıyor. Beyin aslında tansiyonu yükselterek size diyor ki kardeşim sende su ve mineral eksikliği var, bunu acilen yerine koy. Ama onu öyle tercüme edemiyoruz. Bunun sebebini tıp çok araştırdık diyorlar, bulamıyor, bulamıyorlar. Böyle bir devirde uzaya gidiyoruz, her şeyi, atomu parçalıyoruz da bir tansiyonun sebebini bulamıyoruz. Bu yalan. Bunun sebebi su ve mineral eksikliği. Ben bunu yaşayarak on beş yıllık, yirmi yıllık ilaçlarını insanlara bıraktırarak yaşadım. Ee, bir aylık bir tuzlu su kullanarak, normal e, su içerek sekiz on bardak ve vücuttan su kaybettiren en önemli maddelerden birini söyleyeyim size. Aşırı çay içmek, aşırı Nescafe içmek, işte kola fanta içmek e, ve alkol kullananlar. Bunların vücutlarında inanılmaz su ve tuz kaybı oluyor ve her türlü hastalığa çok kolay yakalanıyorlar. Bu bilgilerden sonra benim ismim şeye çıktı. Ee, bir gün oturuyoruz şeyde, bir başkanın orada sanayide. Dedi ki bir tane arkadaş, ya dedi Mustafa sana geliyorum dedi, bir uğruyorum arada. Lan dedi hiç kimse yok koridorda, sen dedi yani sen doktorluktan dedi anla, unuttun mu dedi doktorluğu yani. Her gittiğim yerde kalabalık var dedi. O arada başkan dedi ki ya dedi bu adam dedi üç yıldır insanları tuzluyor dedi. Kimse hasta olmuyor dedi. Bu şeyi biliyor, başkan söyledi bunu. Eee... Benim, ben fazla sözü uzatmıyorum. Ee, bir, ben hekimim, bak yirmi yedi yıllık hekimim. Bu konu Yücel Bey tarafından gündeme getirildi. Bu, e, bu Allah'ın bir takdiridir. Eğer bu kitap olmasaydı ben bu bilgilere sahip olmayacaktım. Size bu konuşmayı yapmayacaktım. Binlerce insana da faydalı olamayacaktım. Ee, siz de bu, bu konuşmaları duymayacaktınız ve bundan sonraki sizin ve birçok insanın hayatı değişecek. Bu konuda eminim ona. Kafanızda çok soru işaretleri olması normaldir. Ama bunları bu toplantılarda hepsini çözemeyiz. Şu kitapları okumanız şart. Ee, ben bu kadar konuşuyorum. Ee, Yücel Bey'in varlığına şükrediyorum bir doktor olarak, bir bilim insanı olarak. Hocam bir dakika. Kendisine saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Bunda hiç ayıp bir şey yoktur. Yani